Merhaba sevgili aslanlar, yükseleni aslan olan arkadaşlar. Sizin için 15 günlük bir açılım yapacağım arkadaşlar. Bana bunu hatırlatan arkadaşa da çok teşekkür ederim. Gerçekten unutmuşum. O söyleyince fark ettim. İnşallah güzel bir açılım olur. Aralık son haftasının açılımı yapıyoruz. Neyse halınız çıksın falınız diyerekten falınızı açıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle falınızı gösterip yorumuma başlıyorum arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar, yükseleni aslan olan arkadaşlar. Bizi zorlayan koşullar aynı zamanda isteklerimizin de değerini bilmemizi sağlar sevgili dostlar. Bir konuda etkili bir karar almış veya adım atmışsınız gibi gözüküyor. Eğer devam etmeye değer mi diyorsanız buraya kadar gelmişsiniz sevgili dostlar. Bence devam da edin. Bundan sonuna kadar yürüdüğünüzde, yani bunun sonuna kadar geldiğinizde maddi ve manevi kazanacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. Haziran ayının sonuna kadar çok güzel gelişmeler söz konusu diyor telvelerimiz. Telvelerimizde fincanınızın bazı noktalarında böyle yer yer açıklıklar bırakarak ilerlemiş açıklıklar görüyorum arkadaşlar böyle. O açıklıkların içinden de böyle doğal bir ışık kaynağı gibi bir nesne var. Üzeri böyle yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Bu yansıma bana geçmişte gelen bir meselenin açıklığa kavuşacağını gösteriyor. Yarım kalmış bir konuşma, birilerine söyleyecek sözünüz varsa sıranın size gelmesine yakın olduğunu bildiriyor arkadaşlar. Ayrıca sevgili dostlar, bu mesele yine geçmişte kalan ve üzeri örtülen maddi bir mesele de olabilir diyor telvelerimiz. Gövdesi böyle geniş bir ağaca yaslanmışsınız sevgili arkadaşlar. Bu yansıma bana hayallerinize adım atacağınızın ve emeklerinizin karşılığını alacağınızı müjdeliyor. Hem yakın çevrenizden destek alacağınızı hem de kendi yetenekleriniz sayesinde yakın gelecekten itibaren hayatınızın şekilleneceğini söylüyor sevgili dostlar. Böyle telvelerinizin arasında gülerek böyle hani tabiri caizse mutluluktan ağzınız kulaklara varmış şekilde böyle yürüyorsunuz. Böyle bambu ağaçlarının arasında arkadaşlar. Biliyorsunuz bambu ağaçları böyle çok geç yetişir, uzun süreler yetişir. İlk böyle hani hiçbir şey vermez, sonra birden böyle açılır kocaman, hani büyür. Yani kıymetlidir bu bambu ağacı sevgili dostlar. Siz yıllardır, yani bunu ben şöyle yorumluyorum. Siz yıllardır bir şeye emek vermişsiniz, çabalamışsınız. Bu her neyse şimdi ileride bunun meyvesini alacaksınız sevgili dostlar. Sabretmişsiniz, sonuna kadar gelmişsiniz. Bu şeyin de sabrınız meyvesini alacağınızı söylüyor sevgili aslanlar, yükselen aslan olan arkadaşlar. Yüzünü net göremediğim ama yükselen burcunun balık olduğunu gördüğüm bir kadın silüeti görüyorum. Sanki üzerinizdeki tozu silkelemeye çalışıyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ben bunun samimi olduğunu inanmıyorum. Bu kişiyle Ocak ayının sonlarına doğru bir görüşme olacak. Bana kalırsa siz bu insanla görüşmeyin. Çok da hayırlıymış gibi gelmiyor bana. Birini böyle çok özlüyorsunuz sevgili dostlar ve aileden birini böyle uzun süre önce hayatınızdan çıkmış, bu bir vefat olabilir, yanınızdan ayrılmış olabilir, ayrılmış olabilirsiniz. Ara ara diyorsunuz ki o olsaydı bunlar olmazdı ya da işte böyle olmazdı diye kendinizce hayıflanıyorsunuz arkadaşlar. Bu ara böyle bol bol seminer, toplantı gibi bir şeylere katılabilirsiniz. Arkadaşlar böyle bilgi alışverişinin olacağı bir topluluk diyeyim. Öyle gözüküyor. Öyle bir ortamlarda gözüküyorsunuz. Eşinizin de sürekli işiyle alakalı böyle memnuniyetsizliği yansımış falınıza. Sanki ya eski işini özlüyor ya da bu şu anki işinden ayrılmak istediğini belirtiyor ama koşulların bunu sağlamadığı için siz ona bu konuda destek vermiyorsunuz. Eşinizin isminin içinde E ya da M harfi var arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Bir de böyle birisi var, sürekli ailenize müdahale etmeye çalışıyor. Yani atıyorum bir televizyon aldınız, televizyonu müdahale ediyor. Gerek var mıydı? Neden aldın? Neden ettiniz falan diye. Ve eşinizin bu konuda suskunluğu sizi deli ediyor arkadaşlar. Diyorsunuz ki biz kazanıyoruz, biz ediyoruz ya da sen kazanıyorsun, sen ediyorsun. Bunu karışmaya hakkı var mı? Niye buna ağzına laf verdiriyorsun diyorsunuz. Eşinizin boş vermişliği sizi çileden çıkartıyor gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bu onunla alakalı bir akraba olabilir, yakını olabilir diyor sevgili dostlar.
Böyle geçmişle alakalı bazı konular aklınıza gelecek. Böyle düşündüğünüzde bazı insanların size haksızlık yaptığını fark edeceksiniz ve hayatınızdan çıkarmaya karar vereceksiniz. Bu hızlı bir şekilde olmayacak ama yavaş yavaş hayatınızdan bu insanları çıkartacaksınız arkadaşlar. Aydınlığa giden yoldasınız. Bakın yükünüzü almışsınız. Hayatınıza devam ediyorsunuz. Kendi başınıza zaten bir imparatorsunuz aslanlarım benim. Gayet de güzel. Her şeyi böyle kendinize göre şekillendirebilen insanlarsınız. Böyle fırsat yaratabiliyorsunuz bazı şeylerden. Çok konuşma özelliğiniz, çok konuşma özelliğiniz derken şöyle söyleyeyim, mantıklı ve konuşan insanlar olduğunuz için bu konuşmanızı bile paraya çevirebilen insanlarsınız diyor telveler. Bir de şöyle tabağımıza bakalım. Bazı alışkanlıklarınızın bırakmanız gerektiğini söylüyor sevgili dostlar. Bu ara aşırı derecede böyle yüklenmişsiniz kendinize. Bir yere gitme olasılığınız var. Bu ailecek bir memleketinize gitme olabilir. Annenizin babanızın yanına gitme olabilir. Çünkü arabaya binmişsiniz ve bir yola çıkıyorsunuz sevgili dostlar. Uzun da bir yol gözüküyor. Kurak bir yer arkadaşlar, hatta gittiğiniz yer böyle kurak bir iklimi var diyeyim. Çevrenizde çok hasetli insanlar var arkadaşlar. Sizin ne zaman böyle batacağınızı düşünüp de sevinebilecek insanlar var. Dikkatli olalım. Güzel şeyleri, ben bunu her falımda, her burcuma söylüyorum. Her şeyi anlatmayın. Olacak olduktan sonra insanlara açıklayın. Bazı insanlar sizin bir şeyleri başaramayacağınızı düşündüğü için böyle şaşıracaklar. Sıkıntılarınızı dediğim gibi de atıyorsunuz sevgili dostlar. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah 2024 yılınız güzel geçmiştir. Mutlu geçmiştir, huzurlu geçmiştir, bereketli geçmiştir. 2025 yılı yorumlarında görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı, bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.